Bu Obyy oynuyoruz ama zemin lav. Başlayalım.
Ay. Abi beni bekle.
Bakıyorum. Bu arada oyunda çift zıplama var.
Evet. O yüzden oyun biraz yavaş oluyor arkadaşlar.
Lavlar gelmeye başladı.
Evet.
Ben bu arada arkadaki yerden headless aldım. Kafam yok.
Nasıl? Şöyle gidelim. Şöyle. Evet.
Ay.
Arkadaşlar. Sakın düşmeyelim.
<gasps> Nereye geldi?
Hayır. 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 Hayır.
Geliyor. Ölebiliriz.
Abi.
Çabuk çabuk gel.
Çabuk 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 çabuk.
Sen öldüğün için lavlar sende azaldı da ben ölmedim.
Arkadaşlar.
Hala aynı duruyor.
Geldim arkadaşlar.
Yükselmeye devam ediyor.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atmayı unutmayın.
Evet. Çabuk çabuk çabuk. Bu arada lavı
Arkadaşlar oyun eğlenceli mi sizce?
bak şuraya gel alabilirsin.
Ah.
Tamam gel.
Arkadaşlar kafam iyiydi.
Kafan yok ki.
<laughs>
<laughs> Kadar kalmış.
Arkadaşlar espri yap.
Daha var. Çok fazla var. Ha, o checkpoint aldım ben.
Ay.
Sen de al.
Ben de aldım.
Heh.
Arkadaşlar biraz olmuş.
Bence aynı. Zor değil.
Bence de biraz zor değil. Arkadaşlar bu arada ya, yanımızda Beren diye bir kardeşimiz var ama yok.
Düşüyorum.
<laughs>
Var ama yok.
Su
yüz diyor. Bizim kafamız olmadığı için yüz alamayacağız. Yoksa alırdım.
alınıyor kafasızda.
Ne? Bakayım.
Ama almayalım arkadaşlar.
Evet.
Size
Ben direkt buradan geçeceğim.
video hızlı olsun diye acele ettirmiyor.
<laughs>
Hı.
Arkadaşlar beğenin.
Oo, ben şundan alsam mı ya? Yok, çok karışık olur.
Ben aldım. Aldım. Yok.
Bence çok karışık.
Arkadaşlar bu arada lav yükseldi.
Ve bayağı yakınımızda.
Evet arkadaşlar düşersek çekmemiz lazım.
Daha yeni checkpoint aldık.
Evet.
Ha. <gasps> Oo, tutundum.
Bacaksız var.
Beni bekle.
İki bacaksız.
Gör, gördüm. Onu almak için acele ettim. Düştüm ama.
<laughs> Aa, yüz var burada. Orada. Yüzü arkadaşlar alamıyorum.
Hmm. Şundan alacağım. Şu sağ taraftaki bacağım olsaydı iyi olurdu.
Ben.
Ben buraya.
Arkadaşlar hadi ilerleyelim. Lav gelmesin.
Ben en çok şey
Şuraya.
bacaksızı seviyorum. Çünkü güzel gözüküyor.
Bence de. Kafasız da arkadaşlar çok güzel.
Evet. Ben bunu çok seviyorum.
Oha.
Bu güzel.
Ben de.
Ama alamıyorum. Popit. Heh, aldım.
Arkadaşlar bu arada süremiz azalıyor.
Süre değil o. Ya süre ama öldün mü?
Düştüm.
Neyse direkt aşağımdasın. Geldi. Ben de şu an lav geldi ama
Arkadaşlar yanlışlıkla öldüm.
bu ne?
Ee,
Şuna geri gidince gidiyor mu bu? Yok, gitmiyor.
ayağım gelmiş benim.
Devam edelim.
Abi benim her şeyim gitmiş.
Ee, öldün ya. Bir dahaki checkpoint yerinde alırsın. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz.
Hayır.
Oy.
Arkadaşlar. Hı. Hı. Arkadaşlar.
Bekliyorum. Bari Popit'le oynayayım.
Hı. <laughs> Ben oynayana geldik.
<laughs> Burada yokmuş.
Aha tamam. İlk şeyimi tamamladım.
<laughs>
Neyse en azından direkt burada da. Arkadaşlar beni bekle.
Bekliyoruz. Ben buradan direkt şuraya çıksam.
Ben de buradan direkt şuraya çık.
Tamam. Neyse ya, of, her şeyim gitti.
Benim de gitmiş.
Bir daha öyle şeyler denemeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada ilerlemiyor muyuz? <laughs> Aha tamam.
Buradan şuraya gidelim.
İkinci şeyimi tamamladım.
Düzgün çıkayım.
İkinci şeyimi tamamladım.
Diyoruz.
Şimdi
Tamam, buraya.
bu arada arkadaşlar lav yükselmiş.
Evet ama çok uzakta bence. Şunu alacağım ben. Tamam.
Arkadaşlar abimi bekliyorum.
Geliyorum. Sen nereye çıktın ki? Gördüm.
Evet.
Geldim, gidelim.
Bu arada arkadaşlar kafamızdan bazen zıplayabiliyoruz.
Evet. Ama herkes gitmiş, ilerlemiş. Ben oyuna başlarken görmüştüm de. Hatta tepeye baktığımda görmüştüm bir tane. Bura bitince tekrar bakayım.
Arkadaşlar oyunu bitirmek üzereyiz. Şu ayaksızı vereyim.
Bakalım. Evet, çok az kalmış, gidelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az kaldığı için yeniyoruz. <laughs>
Bizi yenemeyeceksin lav.
Evet.
Üstünden zıplıyorum. Zıplıyorum. Heh.
Kafasız.
Şundan alacağım. Tamam.
Ee, ben neden kafasız olamıyorum? Neyse benim karakterim de böyle. Ölüyorum.
Dur şunu getireyim.
Tamam. <laughs> Abi ne?
Çok değişik.
Harbiden. Arkadaşlar bu arada.
Şey. Oo, çok yaklaştılar.
Evet arkadaşlar. Lav gelirse lav bizi yener.
Ama yenemeyecek.
Abi bekle beni.
Aa, çok az var.
Hadi. Evet. Burayı bitirirsek geliriz arkadaşlar. Ve çok az kaldı arkadaşlar. Gelmek üzereyiz.
Hayır, düştüm. Neyse ki yakın.
Arkadaşlar bitirmek üzereyiz.
Geliyorum.
Abi seni bekliyorum.
Tamam, geldim. Lav da geldi. Hızlıca.
Arkadaşlar ödülün sonunda bu var. Ve
Çok az kaldı.
aa, tek bacak. Tek bacak değil.
Ben yine düştüm. Geliyorum ama.
Arkadaşlar ben abimi bayağı bekleyeceğim.
Bayağı değil ki. Geldim.
<laughs> Arkadaşlar oyunda Popit de var.
Evet. Buradan direkt şuraya çıkalım.
Ya arkadaşlar beni bekleyin.
Buradan buraya, buraya, buraya.
Abi
Bekliyorum.
bekle. Geldim.
Gidelim. Bekliyorum.
Ben nereden gideceğim? Ben
Bekle şöyle. <laughs> Bekliyoruz. Aa, çok az kalmış. Şurada üç tane ödül var, görüyorum. Tam şurada.
arkadaşlar gelemiyorum.
Gördüm seni, çok yaklaşmışsın. Hadi. Bu aralarda boşluk var, dikkat et. Tamam.
Şunlara dikkat etmeye gerek.
Biliyorum. Onları denedim lazer mi değil mi diye.
Arkadaşlar.
Yanlışlıkla bir şey aldım diyecektim de. İki kere aynı şeyi nasıl alabilirim?
Arkadaşlar gelmek üzereyiz.
Böyle bir şey deneyelim. Üstüme çıksana, uçalım.
<laughs>
Yok, iki kere zıplıyor. Olma, hadi gidelim.
Oluyordu ama.
Öyle bir bug var da biz birkaç kere yapmıştık.
Evet.
Tabii bu oyunda değil, çünkü bu oyunu ilk defa oynuyoruz.
Evet. Yani ilk oynamıştık ama onu PlayStation'dan oynamıştık.
Hayır, Playsta- PlayStation'a Roblox yüklenmiyor.
Gidelim gidelim gidelim. Hayır. Senin yüzünden öldüm.
Arkadaşlar.
Neyse şurada zaten.
Evet. Çok yakın.
Senin kafana bastığım için öldüm.
Ya benim her şeyim gitti.
Benim de bir şey olmaz. Burada var bir tane.
Evet. Evet, kafası zaten. Arkadaşlar o kadar yaklaşmışız ki ödülün içine girdik resmen.
Evet şu an bura biti, burayı da geçince bitiyor abi. Koş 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 koş.
Hadi. Koş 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 kovala bana. <laughs>
Bitiyor. Şu an kameramla görüyorum.
Ben de.
Ve bitirdik.
Ve evet. Bitirdik sayılır.
Bitti.
Ve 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 bitti.
Burada da düşmeyelim. Bu karakterlerden almayacağım. Ben sevmiyorum bunları.
Ben alacağım. Şunu alacağım.
<laughs> Yüz hız aldım.
Yavaşlatma. Şunu al.
Ee, al şunu alacağım ben.
Uy. Oha.
Woohoo!
Ben de onu. Abi istediğin kadar bir şey alabiliyorum.
Aa,
Şeylerin sıfır.
buradan neyi alsam?
Ben bu kostümlerden bunu.
Şunu alacağım. Ya yanlış şeyi aldı ya. Ben bunu alacağım.
Abi neredesin?
Neyse. Gel biraz salıncağa gidelim.
Abi uçuyorum.
Evet.
Arkadaşlar benim paraşütüm. Ne?
Uhu. Hadi şu şans bloğunun üstüne çıkalım ve videoyu kapatalım.
Evet. Arkadaşlar bu kadar videomuz.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.